Uygulamada ortak, yani yavaş yavaş ortaklığa doğru bu manada gidiyor. Eskiden gelenler için söylüyorum bunu. Yani daha önceden Millet İttifakı'nda olan belediyeler için söylüyorum. Yavaş yavaş bu ağırlık konuluyor. Daha doğrusu hissediliyor efendim. Uygulamada da bunun örneklerini görmeye başladık. Yani daha yanılmıyorsam geçen hafta içerisinde Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu hanımefendi Nazilli'de bir şey, biz onun az önce sohbetini yaptık. Yani şu mu, şu mu, şu arazi mi olsun, bu arazi mi olsun diye bir yatırımla ilgili olarak. Dolayısıyla bu hem ortak karar hem de işbirliğinin devam ettiğini gösteren bir şey.
Efendim, vatandaşımızın da merak ettiği aylardır şu. 15 ay geçti. Kuşadası Belediyesi'ne 50 milyon liralık bir hizmet yapılırken Kuşadası'na, Nazilli, Aydın'ın en büyük ilçesi, 160 bin nüfusu var.
Evet.
Fakat buraya gözle görülür bir yatırım yapmadı. Sadece altyapıda vesaire boru değişmek, değiştirmek hizmet anlayışıysa onu bilemiyorum tabii.
Yani onlar yani boru değiştirmek, altyapı yapmak çok ciddi bir hizmettir.
Ne gibi bir projeleri var konuştuğunuz şeylerde?
Onu söyleyeyim. Yani çok ciddi bir hizmettir. Öyle şey değildir. Boru dediğin iş eğer değiştirmezsen Polatlı'daki meseleyi biliyorsun. Yani onlar ciddi hizmetlerdir. Şimdi süreç devam ediyor.
Sayın Vekilim,
Bu belediyelerimiz, Aydın Büyükşehir Belediyesi de, Nazilli Belediyesi de 5 yıllığına seçilen belediyelerimiz. İmkanları belli. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin imkanları da belli. Nazilli Belediyesi'nin imkanları da belli ve engellemeler de belli. Bunun içerisinde kendine göre bir takvim hazırladı. Muhtemelen bir takvim hazırladı. Bize ifadesi de odur. Büyükşehir Belediye'mizin bize ifadesi de odur. Nazilli ile ilgili olarak da işte önümüz yatırım dönemi başlıyor. Yani çünkü beraber bir proje yürütüyorlar şu anda. Ne olduğunu söylemeyeyim. Kendileri daha sonra açıklarlar, şeye gelince açıklayacaklar. Yani evet, İncirliova'da keza aynı şekilde. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin kendine göre bir takvimi var demek ki. O takvim içerisinde devam ediyor. Bu 5 yıllık bir süreç üstelik. Yani hemen bitmedi.
3,5 yıl kaldı.
Yani daha çokmuş.
Çok hızlı geçer Sayın Vekilim.
Ama daha geçen süreç 1,5 yıl. 1,5 yıl bile değil.
14 ay.
Evet, geçen süreç 1,5 yıl bile değil. Dolayısıyla hizmet edecek çok vakit var. Projeler oluşturuldu. Şimdi hem merkezi idareye, belediye başkanımız merkezi idareye yönelik projelerini oluşturdu. Onları gönderdi. Onları biz birim olarak takip ediyoruz Ankara'da. Yani İller Bankası'na yaptığı projeler var. Efendim benzer. Şimdi Avrupa Birliği ile ilgili çalışmaları var. Yine aynı şekilde Büyükşehir Belediyesi ile ortak yapacakları projeler de oluşturuldu.
Şimdi hizmet dönemi. Yani proje dönemi, yapma dönemi bitti. Şimdi onları uygulamaya sokma dönemi. Dolayısıyla bu yetişir. Fazlasıyla yetişir.
Büyükşehir yasası ile ilgili son olarak meclisteki durum nedir?
Yani basından okuduk biz de. Bize gelmiş olan herhangi bir şey yok. Ben bugün Seyit Torun Bey ile görüştüm. Onlara da gelmiş olan bir hazırlık yok. Hani bize verilmemiş olabilir ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne verildi mi diye. Onlara da gelmiş herhangi bir şey yok. Basından okuduk. Dolayısıyla elimizde somut bir şey olmayınca da konuşmak çok doğru olmaz diye düşünüyoruz.
Efendim ben bir ulusal bir soru sorayım izninizle. Şimdi ulusal medyada çok sıkça yer alıyor şimdi erken seçim olacağı iddiaları vesaire. Böyle bir erken seçim olursa ülkücü kökenden geldiği için Mansur Yavaş'ın adı da çok konuşuluyor. Mansur Yavaş bir çatı adayı olursa Meral Akşener'in, Sayın Genel Başkan'ın tavrı ne olur? Olumlu bakar mısınız parti olarak? Kişisel merak olarak sormak istiyorum.
Yani seçim kararı yok ki ortada. Bu soruyu soralım. Rahmetli Cumhurbaşkanımız Demirel'in sözü aklımıza geldi. Yani doğmamış çocuğa don biçmek, değil mi? Daha seçim kararı yok, şu yok, bu yok. Yani basında böyle bir şey oluştu.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin önemli kişileri açıklama yaptı da ondan dolayı basın bunda yer verdi.
Efendim? Efendim anlamadım.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekili gibi önemli kişiler.
Benim anladığım kadarıyla iktidar partisinden geldi. İktidar Partisi'nin küçük ortağı da şimdi 2023 demeye başladı. Benim takip ettiğim de o. Yani henüz seçim kararı bile yok. Kimin Cumhurbaşkanı adayı olacağı, kimin olmayacağı, nasıl bir sistemle gidilecek, bunlar daha yok. Konuşulmayan şeyler. Efendim belli olmayan şeyler. Şimdi belli olmayan şeyler üzerinde yorum yapmak doğru değil. Elimde bir veri olmuş olsa derim ki biz şurada şu şekilde tavır alırız. Böyle bir şey yok. Yani seçim kararı bile yok. Seçim kararı olur. Ondan sonra partiler bakar nasıl seçime gidecekler, kim aday olacak, kim aday olmayacak. Bundan sonra karar verilir. Evet, teşekkür ederiz.
Başkanım, son bir soru sorayım ben. Millet İttifakı ortağınız Özlem Çerçioğlu'yla görüştünüz mü bugün veya daha önceden? Veya görüşme talep ettiniz mi bugün içerisinde?
Bugün talep etmedim. Çünkü bugün hasreten belediye başkanımızı ziyaret etmek üzere gelmiş idim. Ama önümüzdeki günlerde il teşkilatımızla birlikte Özlem Hanım'ı ziyaret edeceğiz. Bugün il teşkilatımızı ziyaret ettim belediyeden sonra. Beraber il başkanımızla birlikte Özlem Hanım'ı randevu alıp Özlem Hanım'ı ziyaret etme kararı aldım.
Sayın Başkan, biz Kürşat Başkan'a soralım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biraz hani sorular, yerelle ilgili sorular sizde birikmiş gibi oldu da. Sayın Başkan, var mı yani Büyükşehir'de bir çalışmada bir sorun mu var? Arkadaşların soruları böyle oldu.
Bizim herhangi bir sorunumuz yok. Dün nasıl bu yola beraber çıktıysak yarınlara da hep beraber gideceğiz. Aytekin Başkanımın da bölgesinde projeleri Büyükşehir'le beraber yürütüyoruz. Biz de buradaki projeleri beraber yürütüyoruz. Mesela örnek bir sokak yaptık. 61 sokak. Şimdi Mehmet Yüzügüler sokağı diye geçiyor. İsmini o şekilde değiştirdik Büyükşehir'le beraber. Hem altyapısıyla hem üst yapısıyla tamamen değiştirdiğimiz bir sokağımız oldu. 1 kilometreden daha uzun bir mesafede çift taraflı altyapı çalışması yaptık. ASKİ orada tamamen içme suyu şebekesini yeniledi. Evlerin bağlantısını gerçekleştirdi. Doğalgaz bağlantılarının tamamını yaptık. Telekom hatları değişti. İnternet sağlayıcı şirketlerle görüştük. Onların da değiştirdiler. Aydem de orada hatları değiştirdi. Ve orası mesela eğer başka, yani Allah'tan başkaca bir noksanlık gelmezse 20 yıl hiç bozulmayacak derecede güzel bir yol yaptık. Uzunca bir süre fen işleri ekiplerimiz orada çalıştılar. Çünkü 4 tane, işte Saffet Başkanım da burada, bir sokağa 4 tane şirket kazarsa orayı sağlamlaştırmak, özellikle de jeolojik yapısı itibariyle zemini sağlam olmayan bir bölgede zaman aldı. Altına malzemesinin serilmesi, kurumasının beklenmesi, sıklıkla yağmurlardan kaynaklanan bazı gecikmelerimiz oldu. Şimdi kaldırımlarına da başladık. Oraya özel bir taş seçeneğiyle de gerçekleştirdik. Onu tamamlıyoruz. Tabii ki yani belediyelerin gönül ister ki hızlıca arka arkasına arka arkasına projeleri birlikte gerçekleştirmek. Memleketimizde biliyorsunuz Aydın 2'ye 3'e ayrılıyor hatta, merkez, batı, doğu diye. Batı bölgesinde özellikle tatil zamanlarında yatırım yapılabiliyor. Yoksa işte milyonlarca kişinin bulunduğu yaz mevsiminde yatırım yapılması doğru bir tercih olmayacaktır diye düşünüyoruz. Batı bölgesindeki yatırım sezonu sona ermiştir. İnşallah doğu bölgesindeki yatırımlar da hızla gerçekleşecektir. Bizim aramızda hiçbir sorun yok. Millet İttifakı olarak aramızda hiçbir sorun yok. Hizmet üretmeye